Herkese hayırlı akşamlar. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma, Tekirdağ Çorlu'ya, evimize hoş geldiniz değerli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Safiye Sultan gelir Aksaraylardan Tekirdağ Çorlu'ya gelir de şöyle bir kına özeyip de kına yakılmaz mı? Annemin en çok sevdiği şeylerden bir tanesi arkadaşlar, kına yakması.
Ya, ya.
Kendine değil de kızlarına <laughs> kına yakması.
Köyden kına getirdim Ümre'nin kınalarını.
Evet. Annemin akrabaları Ümre'ye gitmiş arkadaşlar. Ümre'den de böyle hacı kınası getirmişler. Biz de sirkeyle, çayla şöyle kınamızı özeyip, ben çok severim kınalı elinden su içmeyi arkadaşlar. Mis gibi kokar, burcu burcu. Köylü her yerde köylü arkadaşlar, gördünüz mü? Safiye Sultan geldi, şalvarı da giydirdi, kınayı da yaktı, hepsini yaptı.
Yaptım.
İyi geceler baba. Sana da yakalım mı kına?
Yok.
Babam en sevmediği baba.
Eline yakalım mı? Kına mı? Evet değerli takipçilerim, gördüğünüz gibi annemin ellerine kınasını yaktım. Buzdolabı poşetini geçirdim. Üzerine de çorap geçirdim. Ayaklarına da yaktım arkadaşlar. Şimdi sıra bana geldi. Ben böyle ellerimi bantladım arkadaşlar. Bandın altına geçmesin diye birazcık anneme sürerken dağıldı ama şimdi kendime yakacağım arkadaşlar. Bakalım nasıl olacak. Evet değerli takipçilerim, değerli arkadaşlarım, gördüğünüz gibi Safiye Sultan'ın getirmiş olduğu köyden Ümre kınasından şöyle ellerime yaktım. Anneme yaktım. Ellerine, ayaklarına. Annemin elleri sertleşmiş arkadaşlar köyde olduğu için. Şöyle ben de kınalandım. Ecrin de hiç sevmiyor kınayı. Evet değerli takipçilerim. Biliyorsunuz akşam annem kınamızı özemişti. Sirkeyle, çayla. Gördüğünüz gibi annemin elleri nasıl girmiş arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köyden geldi. Elleri sertleşmişti. Yumuşasın diye böyle kına sürdük. Pamuk gibi oldu arkadaşlar.
Bu Ümre'den gelen kına arkadaşlar. Hacı kınası. Bir de benim ellerime bakın. Benim elim biraz dağılmış. Şöyle. Ben çok severim kınayı arkadaşlar. Kınayı koklamayı, kınalı avuçla su içmeyi.
Ahrabalarımızın kınacıdan da yak.
Şöyle. Gördünüz mü? Şöyle. Şimdi kahvaltı hazırlıyorum arkadaşlar. Annemin elinin üstüne çok yakmışım. Annem kızıyor bana. Yüzüğüyle yakışır ama ne yüzük taktığında.
Sen komşunun camına düşüyor.
Evet arkadaşlar, herkese hayırlı günler. Fatma'nın Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Evet canlarım benim, gördüğünüz gibi hicabın meşhur çöreğini bir de benim vlogumda kızartalım istedim. Kahvaltı saati arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yine bir vlog, yine bir kahvaltı. Annem babam kahvaltısını yapıyor. Ben de kendime çörek kızartıyorum arkadaşlar. Babam çorbasını içti, mercimek çorbasını. Annem haşlama yumurtasını yedi. Oh ne güzel kızartmışsın baba, bak kıpkırmızı. Babam bir çörek kızartır değerli arkadaşlar. Çıtır çıtır. Ondan sonra bir bulgur pilavı yapar, parmaklarımı yerim. O kadar lezzetli yapar. Ondan sonra bir soğan ölmesi yapar. Yaptıracağım da.
Çoban pilavı.
Çoban pilavı. Vallahi ben çok şanslıyım arkadaşlar. Hiçbir gün babalık şeysinde görmedim adamı. Aynı arkadaş gibi. Daha bir gün olsun beni azarlamadı arkadaşlar babam. Bir gün. Bir gün azarlamadı, bir gün bağırmadı. Annem bir gün kızmadı. Ha, annem bir kere kızdı. O da niye kızdı biliyor musunuz? Selahattin'den telefonda konuşurken yakaladı beni. Kızırken. Yoksa o da kızmazdı. Şöyle. Meşhur çörek. Burada 4 tane mi çörek var? 3 tane çörek var arkadaşlar. 2 adet yumurta, yarım çay bardağı süt, 2 kaşık un sosunda var.
İyice.
Tuzu var. Tabii. Çıkın çıkın gelin. Tekirdağ Çorlu'ya yolu düşen olursa, sohbet, muhabbet, kalbi, gönlü, yüreği güzel olan varsa soframız da açık. Çayımız, kahvemiz de arkadaşlar. Yeter ki insan merhametli, iyi düşünceli, kalbi temiz olsun.
İnsan gibi çalış.
He?
İnsan gibi çalış.
İnsan gibi aynen. Tabii ki eleştiriler olacak hayatımızda, sıkıntılar olacak ama her insan kötü diye de yargılamayın arkadaşlar. İnsanlara kötü bakarsanız kötü düşünürsünüz ama insanların içine girmeden de onları yargılama hakkına sahip değilsiniz bence. Zaten ben okusaydım psikolog olurdum. Bana hep öyle diyorlar. Hani psikolog gibisin diyorlar.
Ama babam okutmadı arkadaşlar. Babam ne kız kardeşimi ne beni okutmadı. Kız kardeşim de çok zekiydi. Kınalarımızı da gördünüz mü değerli takipçilerim? Bakın. Şöyle mis gibi. Şöyle bir su içeceğim böyle mis gibi koklayarak. Şöyle. Bol yumurtalı.
Atmanın Kayseri'nin içinde.
He?
Kayseri'nin ceviz mi var atma?
Cevizli. Niye?
Ya ağzıma sert sert geliyor.
Hı hı. Cevizli. Buradakiler ceviz katıyor.
Evet işte. Sonradan farkına var.
Kahvaltılarına, kahvaltılıklarına bizim oranınki gibi domatesine, biberine böyle şey yapmıyorlar. İçine vitamin katıyorlar.
Ama yumurtayla yedim o aynı geliyor ama vitamini.
İşte çoluk çocuktan niye yiyenler çok oluyor bunu. Mesela okula giden çocuklarına sürüyorlar insanlar. O da çörek cevizden vitamin alıyor. Anne Rabia geri de uyandır. Bir.
Ben bunu ne yaparım? Tavanın içine koyuyorum yağın içine iki kaşık. Üstüne de bir yumurta kırıyorum. Sürüyorum oraya koyuyorum yiyorum.
Ne olur. Çok her şeyde kullanabilirsin ki onu.
Bir karnım. Baban sevmez, ben severim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle iki tabak çörek yaptım. Mis gibi koktu. Ellerime sağlık. Bu vlogun devamı nasıl olur bilmiyorum.
Afiyet.
Akşam olur. Akşam da annemden makarna tarifi gelecek arkadaşlar inşallah. Görüşmek üzere.
Makarna.
Evet değerli takipçilerim, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Bu makarna.
Sofraları kurduk arkadaşlar. Sofrayı kurmadan önce de şöyle bir vlog çekelim dedik. Bugün annemler yapmış arkadaşlar yemeği. Biz Rabia ile dışarıda işimiz vardı. Annem şöyle yumurtalı makarna, Aksaray usulü gördüğünüz domates, biber, yumurta. Burada da yoğurtlu, toz biberli, sarımsaklı.
Yoğurtlu, sarımsak, sarımsaklı,
Şurada da dolmalarım, kuru dolmalarım gördüğünüz gibi. Burada da yaz turşum.
turşuları.
Orada helva, orada havuç, ay <laughs> turp pırasa.
Bu acı acı bir turşu.
Burada jelapone turşum. Daha ne olsun arkadaşlar. Bizlere afiyet olsun. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Allah daha çok versin.
Amin.